Yarışması, ödüllü yemek yarışması bu. Kozan'daki e, hanımların medeni cesaretlerini gösterdikleri bir ortam burası. Herkes e, ben şunları çok güzel yaparım, ben bunu harika yaparım diye ama buraya gelemeyen insanlar var ama buraya gelebilme cesaretini gösterebilmiş ve el lezzetine güvenen hanımlarımız yarışıyor. Tabii ki bu yarışmanın kazananları olacak ve dereceye giremeyenler olacak ama biz şunu çok iyi biliyoruz ki burada bir emek var. En emekli, belki de en zor olan yemeklerden birini seçtik, içli köfteyi. Bundan dolayı da e, dikkat ediyorum, harika yemekler gelmiş, harika görseller var. İnşallah da e, jüri üyelerimiz de hak edeni e, dereceye sokacaklardır. Çünkü biz bağımsız jüri üyelerimizi aldık. Jüri üyelerimiz e, gelen ürünün tadına, pişirimine, lezzetine, görseline bakacaklar. Ve biz inanıyoruz ki ne böyle başladık ve böyle de güzel devam edecek diye ümit ediyoruz. Bu sosyal projelerimizin sadece bir tanesi. Sosyal projeye devam, Kozan'a katkı sağlamaya devam. Çünkü Kozan varsa biz varız.
Peki böyle bir yarışma nereden aklınıza geldi ve bu yarışmayı düzenlemenizdeki amaç nedir?
Biz biliyorsunuz ki ne mağazayız. Yani birçok meslek grubunu aynı çatı altında toplayan bir işletmeyiz biz. Bu şu demektir. Biz burada şu anda müştericiyiz, züccaciyeciyiz, bakliyatçıyız, hububatçıyız, aynı zamanda manavız, şarkütericiyiz. Bütün e, meslek gruplarını tek çatı altında topluyoruz. Bir ailenin tüm ihtiyaçlarını karşılayabildiği yer şu anda mağazamız, marketimiz. Bundan dolayı e, bizden alışveriş yapan insanlarımızın da böyle bir sosyal faaliyette hem biraz eğlenmesini hem bir sosyal proje olaraktan değerlendirdiği için mutluyuz yani.
Şunlar senin mi?
Otur, iki dakika otur, iki dakika otur.
Maruf abinin elinden aldık.
Soğuttun bir işe yaramaz, soğuttun bir işe yaramaz.
Antepli gelin. Antep varsa işin Hayri Bey'in hanımı.
Söyle. Biz dedik ki sonuç itibariyle gerçekten burada bir emek var. İnsanlar bir emek verdiler. En zor yemeği seçme sebebimiz de buydu zaten. Yetenekli insanları alabilmekti. Yoksa herkes yumurta kızartmasını yapabilirdi. Ama biz dedik ki içli köfteyle başlayalım ve buna göre devam edelim. Şimdi herkese bir yarım elma gönül alma, tüm e, katılımcılara bir alışveriş çeki hediyemiz olacak zaten ve sertifika hediyemiz olacak.
Bu yarışmanın kaybedenin olmadığının da aslına bakarsanız adıdır bu. Şimdi Zeliha Hanım kim? Zeliha Kahraman. Siz misiniz? Zeliha Hanım'ın bu şekilde katılım belgesi, takdir belgesi Zeliha Hanım'a ve alışveriş çekini alalım. Alışveriş çeki. Tebrik ediyoruz. Çok sağ olun. Gitmeyin daha siz. Aysel Hanım neredeler? Aysel Hanım burada mısınız? Bu takdir belgeniz. Çevirirseniz arkadaşlar. Bu da alışveriş çekiniz. İyi alışverişler, bereketli olsun. Çünkü sonuçta herkes bir masraf ettiği için en azından dedik masraflarını karşılayabilelim. O noktada baktık konuya. Serap Hanım, Serap Pehlivan. Burada mısınız? Serap Hanım tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Harika, buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Serap Hanım resmini aldınız. Nurcan Hanım, Nurcan Yakıcı. Peki, belki lavaboya çıkmıştır. Zahide Yiğit. Zahide Hanım. Bu Gamze Hanım katılım takdir belgesi. Bu da Gamze Hanım'ın alışveriş çeki. Alkış alalım lütfen. Songül Hanım'ın lütfen buyurun. Songül Hanım böyle alırsak, Songül Hanım da alışveriş çeki ayrıyeten. Buyurun, tebrik ediyoruz. Çok sağ olun. Elinize sağlık. Onur Eleman. Onur Hanım buyurun lütfen. Evet. Onur Hanım'ın alışveriş çekiyle beraber katılım belgesini takdim ettik. Elinize sağlık. Onur Hanım tebrik ediyoruz. Melek Ölmez. Burada var Melek Hanım. Burada. Melek belgeniz, bu alışveriş çekiniz yarım elma gönül elmaydı. Evet, yedi numara Melek Hanım beklemedeyiz. Koç burada mı? Lale Hanım lütfen buyurun. Evet, Lale Hanım'ı demek alkışlayalım istiyor arkadaşlarımız. Peki, tebrik ediyoruz. Lale Hanım'ın alışveriş çeki. Sevgi, teşekkür ederim, elinize sağlık. Sevgi Ayvalı, Sevgi Hanım'ı alalım lütfen. Buyurun Sevgi Hanım, tebrik ediyorum. Sevgi Hanım'ın alışveriş çeki. Gamze, Gamze Hanım burada mı? Ömer Yakoğlu. Gamze Hanım kim? Gamze Hanım.
Kafa dalıyor.
Buyurun. Gamze Hanım'ın takdir belgesi
Uyar. Uyar şey yaparım, kafa dalıyor.
ve alışveriş çekiniz. Selamet Hanım, Selamet Ayhan. Tebrik ediyorum. Selamet Hanım'a bir alkış alalım. Buyurun. Alışveriş çekiniz. Tebrik ediyoruz. Sağ olun.
Elif Hanım burada mı? Evet Elif Hanım. Ben şimdi bir alkış alalım demeden yarışmacı olunca söyleyeyim ki. Elif Hanım buyurun. Şu yakışıklı erkekle beraber gelin. Söyle Hanım buyurun lütfen. Bu da yakışıklı erkekimize alışveriş çekimiz. Hürü Koca burada mı? Hürü Hanım. Buyurun lütfen Hürü Hanım. Tebrikler. Hürü ablamızın. Bu da alışveriş çekimizi tebrik ediyorum. Zeynep Hanım, Zeynep Çam. Hatice Hanım'ın ödülleri. Evet, şimdi kimse küsmedi, darılmadı. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü var. Yedi numara kim? Yedi numaramız. Buyurun, yedi numara birincimiz. Alkışlayalım birinciyi. Bir, birinciyi alalım. Ödüllerini alalım. Evet, Melek Ölmez Hanım'mış. Tebrik ediyoruz. Birincimiz yedi numaramız oldu. Sekiz numara burada mı? Sekiz numara kim? Aysel Hanım alalım. Tamam. Aysel Hanım ikinci olmuşsunuz. Tebrik ediyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim imkan verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Sağ olun ablacığım. Çok sağ olun. on dört numara burada mı? on dört numara. Zela Hanım mı? Zela Hanım mısınız? Evet. Üçüncümüz de on dört numara oldu. Biz teşekkür ederiz. Evet, birinci, ikinci, üçüncü bir yan yana bir alalım lütfen. Tabii.
Hepsi, e, köftelerin hepsi çok güzeldi. Ellerinize sağlık. E, puanlama yaparken inanın çok zorlandık. Ben öncelikle ev sahibimiz Çarşımpark Mağazaları Genel Müdürü Maruf Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tüm çalışanlara, yöneticilere böyle bir program düzenledikleri için çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmaya katılan bütün kadınlarımızı medeni cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Bu tarz faaliyetlere daha fazla sayıda katılmalarını istiyorum. Kadınların her yerde olmasını isteyen biriyim bir kadın olarak. Herkese çok teşekkür ediyorum. Puanlama yaparken çok zorlandık. Hepsi birbirinden güzeldi. Puanlama üç e, jüri üyesinin verdiği puanlar üçe bölünerek ortalaması alınarak verildi. E, kimse bize gönül koymasın. Hepiniz hakkınızı helal edin. Ellerinize sağlık.
Evet, tebrikler.
İyi günler diliyorum.
Biz de jüri üyelerimize teşekkür ediyoruz. Katılımdan dolayı sağ olun diyoruz. Sağ olun sayın jüri üyelerim. Jüri üyelerimizin
Bir fotoğraf alalım müdürüm şöyle.
Evet, hanımı.
Burada çam sakızı çoban armağanı diyorlar ya. Anlayışınıza sığınarak.
Siz bizi böyle yemeli programlara çağırın, biz geliriz böyle. <laughs> Jüri üyesi oluruz.
Tüm katılımcılara ve jüri üyelerimize teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İnşallah devamı gelecek diyoruz. Şu anda herkesin zannediyorum ki gönlünü aldı. İnşallah da bundan sonra da daha güzel etkinliklerde görüşmek üzere diyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.